Eyes in the sky, gazing far.
Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün farklı bir etkinlik yapacağız. Kralı 27'den evet 27'ye sonlandırıyoruz. 28'e vuracağız. 200.000 kare iksirimiz var. Bundan sonra bir tane de şeyi gösteririz. Bana saldıranları gösteririz. Bir de ganimet ararız ve ana metot bu şekilde olur. Yani biraz serbest mod tarzı takılacağız. Dostlar, ilk başta dilerseniz kare iksiri bir 200.000'den kurtaralım. 131 taş istiyormuş. Buna hemen bir sonlandıralım. 27'ye vurduk. Tamam. Kare iksire vuralım mı şimdi? Böyle mi saldırı yapsak? Ama o zaman kare iksir alamayacağız. Saldırı boşuna gidecek. Dilerseniz bunu hemen ilk başta 27'ye vuralım. Pardon, düzeltiyorum. 28'e vuralım. 28'e yükseltelim. Bu vurmak tabiri biraz Türkçemize farklı yonlara çekiliyor yahu. Vallahi çekiliyor. O açıdan 28'e yükseltiyoruz. 27'de 28'e yükseltiyoruz şu an. 130.000 kare iksir istiyor. Ben de 200.000 kare iksir vardı. Klan kalesinde, klan kalende değil. Hazinemde biraz var. Oraya da bakarız. Dilerseniz bunu hemen 28'e yükseltelim. Ve 7 gün boyunca bekleyelim. Buradan hemen 1800 aldık. Burada da 1800 var kare iksir. Hemen onu da aldık. 1121 vardı. Hemen gördüm. Burada da 1800 var. Şurada vardı. Bunları toplamıyorum dostlar. Bak. Bunu toplamıyorum. Böyle biriktiriyorum. Kalıyor. Ne enteresan, bayağı bir yüksek bir rakama kadar geliyor. Bakalım limit nereye kadarmış. Ne kadar bir limitte kaldırabiliyor bu ganimet arabası. Onu da bakmış oluruz ilerleyen günlerde. Size detaylı bir şekilde veririm. Bu arada Klan Kalesi'nde, yani Klan Kalesi'nde aslında ganimet yeni güncelleme geldikten sonra hazine diye geçiyor. Bu hazineyi de buradan bir bakalım. 2,5 milyon iksirim var. 800 bin de altınım var. Burada da 3000 kare iksirim varmış. Tamam. Burası gayet iyi. Şimdi dostlar burayı fazla koydum. Köy binasını buraya doğru çekmiştim. Çünkü buradan geldikten sonra %32 alıyorum. Onu da dilerseniz şöyle bir gösterelim. Bir strateji, yani nasıl diyeyim? Kalkan almak için strateji olarak da söyleyebilirim. Açıkçası tam da etkili değil açıkçası ama bir bakalım. Bu kardeş nereden saldırmış? Kim saldırmış? Mossens. Mossens mi? Olan bir kişi yukarıdan büyük ihtimal saldırı gerçekleştirecek. Tam %32'de kalıyor. Buraya çektim köy binasını. Depoyu da buraya koydum. Bizim kartalı da buraya koydum ki etkili oldu bayağı.
Ama bir yerde inanılmaz bir fire verdik. 5. seviye Valkyrie ile bana bir saldırı yaptı. Onu da ayrı bir şekilde göstereceğim. Dilerseniz evet, şimdi başladı saldırıya. Yukarıdan saldırı yapmaya başladı. Güzel bir şey yaptı. İyileştirme dedi, köy binasını alırım. Yıldız toplarım mantığı düşündü. Ama ben buraya bayağı tuzak koymuştum. O tuzaklarda bayağı etkili oldu. Tam alıyordu aslında derken %80'e kadar köy binasını %80'e kadar indirmişti. Ama bir yerde bıraktı öyle. Fark ettiyseniz kupa kazandım. Artı bir de kalkan kazandım. %32'ye geçtiği zaman da kalkan geliyor. O kalkanım hala devam ediyor. 3 saatlik bir kalkanım var. 3,5 saatlik veya 4 saatlik bir kalkanım var. Dilerseniz bana saldıran bu burada ganimet kaçtı ya? Bir dakika. 588 bine 600 bin ganimet var. Sol tarafta bir bakın. İksirde, kare iksirde 6600 var. Bu arada vakfı kurdum. Yeşil Yol Vakfı'na eğer buradan almak istiyorsanız iksiri alabilirsiniz. Alın çıkın. Bu benden size ücretsiz 90.000 veriyor. Şuradan gösterelim. 90.000, 97.000, 100.000. Bir tane Türk saldırmış. Ali saldırmış. Bu arkadaş bana yazdı. Dedi ki abi ben senin köyüne saldırdım. İksiri aldım çıktım dedi. O, ben dedim bir bakayım dedim. Hani doğru mu diyor. Bir baktım burada Türk var. Ali saldırmış bana. Ali'nin köyüne bakalım. 10. köy 9'dan 10'a geçmiş. Aslında 8'den 10'a geçmiş desek daha yeridir. Köyü bana göre 8'den 10'a geçmiş hali. 9 hiç beklememiş, direkt 10'a geçiş yapmış. Şimdi bakalım bu klan kalesi ama yabancılara takılıyor abi bu. Raha var. Tuhaf. Neyse. Tekrar geri dönüş yapalım. Bana güzel bir saldırı var. Onu göstereyim şöyle. O bize saldıran 20 tane 5. seviye Valkyrie bu kadar etkili olacağını hiç hayal etmiyordum. Ve gerçekten bayağı etkiliymiş. Evet, yukarıdan saldırmış. Çünkü yukarıdaki ben iksiri bırakmıştım. Yeşil Yol Vakfı'nın kasasından para alabilirsiniz. Arkadaş aldı ama doymamış. Doymadığı için hala devam ettiriyor. Buradan gidiyor. Krala, kraliçe. Oğlum bu kraliçe. Ha, ikisi de öldü mü lan? <laughs> Oğlum ne yaptı bu? Ben, Allah Allah. Kral ve kraliçeyi öldürdün. Aferin sana. 35 seviye kraliçeyi öldürdün. Öldürdün. Hadi müdürü bırak. Soytarıyı bir kenara bırak. Onu da anladık. İkisini öldürdün. Geldin buradan %70'e kadar geldin. Yok artık ya. Vallahi yok artık ya. Şimdi kral yürüyüşü yaptırıyor.
Büyük ihtimal içeri girip bombaları da patlatacak orada. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi şaşırdım şimdi. Klan Kalesi'ne asker çıktı ama 3-5 asker vardı. Okçu, barbar tarzı vardı. Zaten buraya dikkatli bir bakın. Ya zaten şeyi Valkyrie'yi göremiyorsun ki. Valkyrie'ler o kadar ufak. Kayıda girerken bile görülmüyor. Şöyle biraz zoomlayalım da. Baba nereden girdi, nereden çıkacak Valkyrie'ler? Bak bak. İzleyin bak. Valkyrie'ler dünya turu yapıyor. Dünya turu. Bak balon attı buraya. Ha, balon hiçbir şey yaramaz. Hava savunması var burada. Ha domuz da attı. Klan kalesinden çıktı. Bak. Hala kırmaya çalışıyor. Bak burada patladı bomba. Tak gitti. Abi buradan attı. Buradan çıktı lan. Bu nasıl bir şey abi? Kıra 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 buradan nereye doğru gitti ya? Şuraya bak. Bu ne ya? Bir de iyileştirme atıyor bak, terbiyesize bak. Hala yetmedi ganimet. Hala almak istiyor. Hala. Oğlum altın kalmadı, altın bak. Bak. Bu da bu Çinli ya. Bu Çinli midir? Japon mudur? Abi Clash bak, Clash Royale'de başımın belası. Clash Royale'de. Clash of Clans'ta da başımın belası. Abi Çinliler Allah aşkına bir gidin başkasını bulun ya. Vallahi billahi bak aldı çıktı. Tamam. Kraliçe 35, büyük koruyucu 7, kral 20'ymiş. Tam benim taktikten giriyormuş. Ama bayağı etkiliymiş. Dilerseniz bir tane daha bakalım sevgili dostlar. Şöyle varsa. Orada ganimet neydi abi? Bir daha bakalım. %58 diyor burada. 400 yani 500 bine 500 bin 7600 kare iksir ya. Vallahi billahi. Bayağı gitti. Çünkü depo doluydu. 5000 kare iksirim gitmiş. Bayağı etkili. Şimdi dostlar dilerseniz şunu yükseltirim derken burada fark ettiyseniz kupa 2228. Emin olun ben bir şey yapmadım. Sadece depoyu, bir tane iksir deposunu dışarı bıraktım. Herkes alıp çıkıyor. Bunu da zaten burada görebiliyorsunuz zaten. Bunu da burada görebiliyorsunuz. Böyle alıp çıkabiliyor. Şimdi sevgili dostlar, dilerseniz bir de ganimet arayalım ve videonun yavaş yavaş sonuna gelmiş olalım. 17 tane devle saldırı yapacağım. Atlama büyüsü var. Da bu köy nasıl bir köy ya? Ben bu köyü üçleyebilir miyim bu askerlerle diye düşünüyorum.
Hadi ya bu köyü ben bak 11. köye çıkmış. Bu köyü bakalım bu barbar okçuyla bu köyü üçleyebilir miyim? 1, 2 yapalım. Bir de şuraya atalım. Güzel attık diye düşünüyorum. Şöyle içeri doğru atalım. Şuraya hemen atalım. Şuraya bir öfke atalım. Kraliçe, büyük koruyucuyu atalım. 20 oraya, 20 oraya, tamam. Buraya bir iyileştirme atalım. Bakalım bu köyü üçleyebilecek miyiz? Şu an büyük koruyucuyla devler hepsi bayağı stabil gidiyor. Bakalım ne olacak hakikaten. Hani barbar okçuyla devle bu köyü alamıyorsak bırakalım gidelim. Memleketi terk edelim baba. Biraz köyde girişli çıkışlar var ama olsun. Bu arada da kral ve yeni müdür, yeni müdür diyorum hala buna. Büyük koruyucu diyelim. Büyük koruyucunun hala gücü devam ediyor. Kraliçe hala gücü devam ediyor. Onlara şu an dokunan yok ama barbarlar öldü abi. Barbarların ölmesi biraz problem. Arkadan geliyor barbarlar. Barbar derken dev, düzeltiyorum. Devler 3-5 dev kaldı ama bakalım ne olacak. Daha büyük koruyucu hala basmadım ama büyük koruyucuyu hala bir bekliyorum hala. Çünkü kraliçe yani korumak altına derken hemen şunu şöyle bir koruma altına alalım. Bir 5 saniye sürüyor arkadaşlar. Büyük koruyucunun koruması 5 saniye. Aa, basamadım. Ah ah ah. Biraz daha alayım derken kraliçeyi öldürdük ya. Vallahi billahi kraliçeyi öldürdük. Bak lan kardeşim geldi, kapıyı açtı, oraya baktım. Video çekiyorum diye. Vallahi kapıyı açayım derken <laughs> ulan kraliçeyi basamadık ya. Bassaydık alırdık mı bilmiyorum, belki alırdık diye düşünüyorum açıkçası. Devler bu saatten sonra bir şey yapamaz. Ya biraz kareler var. Kareler olduğu için buradan girdik, buradan çıktık. Sonu finale getiremedik açıkçası. Köy düzenim çok dandikti. Yapacak bir şey yok. Yine de 2 yıldız aldık. 55.000'de bonus aldık. 200.000'de altın aldık. 183.000'de iksir aldık. İksire ihtiyaç yok. 200.000 altın bayağı iyi. 17 devle, 50-68 barbar, 87 okçu. Diğerleri bu şekildeydi. Evet sevgili dostlar, kraliçeye üzüldüm ya. Kraliçe ah öfkesine. Lan oğlum şimdi mi gelir içeri girer ya? Kapıyı açtın. Bir şey söylüyorum, video çekiyoruz. Bak gör. Yapma gözünü seveyim. Yapma şunu ya.
Evet dostlar, bir dahaki videolarda, içeriklerde görüşmek dileğiyle. Like atmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz lütfen abone olunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kraliçe, kraliçe gitti, kraliçe. Bir de gülüyorsun. Ha, gül gül kraliçe bak. Öfkesine basamadık kraliçenin.
Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. 1, 2 ve 3. 3 lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. 1, 2 ve 3. 3 lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. 1, 2 ve 3. 3 lan. Bu ya.